Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte telefonda nasıl Elitra ile uçarsınız onu öğreteceğim. Yani öğreteceğim değil de göstereceğim. Bilmeyenlerden dolayı. Hayır, zombi zombi. Arkadaşlar, ilk önce buradan ayarlara gelelim. Buradan yaratıcı yapın. Buradan videolara gelin. Bakın şu ikisi sizde böyle olacaktır. Bunları böyle yapın, tamam mı? Hemen hızlıca gösteriyorum. Çünkü yani sizin canınız sıkılmasın diye. Buradan gelin arkadaşlar. Elitra alın bir tane. Bir tane Elitra, bir tane de yedek alayım. Ne olur ne olmaz şimdi. Buradan da havai fişek alıyorsunuz. <clears throat> Şuradan. İstek şuraya kadar bir havai fişek. Bir de arkadaşlar şuradan yemek aldım mı? Şunu koluma da bir tane de ölümsüzlük totemi. Ya ben böyle yaratıcı da yapıyorum ama siz şeyde de yapabilirsiniz. Ya hayır yani şimdi ne oluyor ya? Hemen şöyle doldurayım şurayı. Evet, tamamdır. Şimdi buradan geri yaratıcıya giriyoruz. Evet, tamam, zaten takılıymış. Arkadaşlar, buradan geri hayatta kalmaya giriyoruz. Ben şimdi montajla gösteririm. Montajla zaten göstereceğim. Arkadaşlar şu bakın, şu koşma işaretini iki defa tıklayın. İki defa da zıplamayı tıkla. Ekrana basılı kal. Ekrandan elini çek, basılı kal. Zaten otomatik şey oluyor. Nasıl desem, otomatik uçuyorsun. Yani otomatik uçuyor. Tekrar gösteriyorum bak. İki defa buna tıkla, iki defa da zıpla. Şöyle basılı kal ekrana, dur olmadı, bir dakika. Suya girdim. Şimdi bakın şu tarafa doğru giderek yapacağım. Şöyle bakın, koştum koştum, ekrana tıkladım, zıpladı. Yani ekrana basılı kal, elini çek, ekrana basılı kal, elini çek, yani böyle. Görüyorsunuz değil mi? Bu kadar basit yani. Şimdi zaten montajla göstereceğim bakın. Bakın şimdi. Size tekrardan gösteriyorum şöyle. Bir dakika, olduğunu yapalım. Şimdi şu ağacın üstüne çıkalım. Ben tüm YouTuber'lar şeyde gösteriyor. Böyle yüksek bir yere bak mesela, tüm YouTuber'lar böyle gösteriyor. İzledim bu arada. Bu arada arkadaşlar bilgisayar değil, %100 telefon. Şöyle bakın, tüm YouTuber'lar böyle gösteriyor. Ben bir dakika yukarıya çıkayım. Şöyle bastık. Dur bir dakika. Biraz geride olmam lazım.
Tüm YouTuber'lar böyle gösteriyor. Bak mesela şu ağacın üstüne çıkıyor. Ben onları eleştirmiyorum yani. Gösteriyorlar. Benim gördüğüm böyle. Bakın iki defa koşuyorlar, böyle basıyorlar yukarıdan. Yani yukarıdan herkes uçar yani. Ben bile uçuyorum yukarıdan. Benim gösterdiğim ama yerden nasıl uçacaksınız? Ben onu gösteriyorum size. Şimdi bakın yerden nasıl uçacaksınız onu gösteriyorum. Gene iki defa koşmaya şöyle ekrana basılı kal. Bir defa zıplama. Dur. Şöyle tekrardan oraya bir gideyim de. Şimdi arkadaşlar bir saniye gösteriyorum. Bir dakika. Bunlar şeyden eskiden bunlar, bakın arkadaşlar iki defa koşmaya bastım. Bakın hatta sol üstte bakarak nasıl uçtuğumu göreceksiniz. Bir iki defa da zıplamaya gördüğünüz gibi mis gibi uçuyorum. Bu arada %100 telefondur. Mod da yoktur, modsuzdur. Deneyin görün yani. Olmazsa da bana yazın yorumlara. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Şimdi şunu bir yiyelim. Son kez gösteriyorum. Videoyu kapatacağım. Arkadaşlar şöyle geliyorsunuz. İki defa koşmaya, bir defa da iki defa da zıplamaya ekrana basılı tutuyorsunuz. Elinizi çekiyorsunuz. Bir daha basılı tutuyorsunuz. Havaya fişek uçuyorsunuz. Görüyorsunuz. Böyle istediğiniz yere de istediğiniz kadar yüksekliğe de çıkabilirsiniz. Bakın çıkayım istediğiniz kadar yüksekliğe. Şöyle çıkayım. Şimdi eldiren çekeceğim, bakın nasıl. Belki ölümsüzlük totem bile kurtaramaz. Gördüğünüz gibi bu şekilde işte. Şimdi tekrardan bir golden apple yiyelim. Bakın ben gördüğüm YouTuber'lar böyle yapıyor. Bakın şöyle. Yani yukarıdan yaparken zıplamanıza bile gerek kalmıyor. Yukarıdan yaparken sadece şöyle yapın. Bakın yukarıya bir çıkayım. Tekrardan bir dakika gündüz yapayım. Bakın. Sadece şöyle basın, görüyorsunuz değil mi? Ama yerde yaparken uçmanı yani bakın tekrardan göstereyim havadayken. Bakın şöyle bir ağaç, şu ağacın üstüne ineceğim derken öldük. Bir dakika son kez göstereyim, kapatacağım. Hemen şuradan gelelim videolara. Videolar değildi. Hatta size üçüncü şahıs arkadan göstereceğim. Şimdi buradan gelelim. Neydi? Oyuna gelelim. Oradan yaratıcı diyelim. Bakın şimdi.
Nerede Elitra? Elitra şurada. Elitra'yı tak. Bir de elimize havai fişek alalım. Evet, tamamdır. Bir de Golden Apple. Bu kadar. Bir tane de ölümsüzlük totemi. Konuşamıyorum ya. <clears throat> Bir tane de Golden Apple. Şimdi. Bakın benim gösterdiğim YouTuber'lar şöyle yapıyor. Bir dakika. Şuradaki ağacın üstüne bir çıkayım. Evet. Benim gördüğüm YouTuber'lar sadece şöyle şunu yapıyor bakın. Yani nereden gelelim. Şuraya basıyor. Sadece bir defa zıplıyor. Şöyle ekrana basılıyor ve tık. Sadece ekrana böyle basıyor, tıklıyor. Tamam, bu kadar. Ama ben böyle yapıyorum bakın. Benimki yerden yani. Benimki %100 gerçek. Şöyle bakın, şöyle suya düşmeseydim iyiydi. Şu golden apple yiyelim. Bir dakika, yüzüne bakacağım. Benim gösterdiğim şu şekil arkadaşlar, bakın. Bakın görüyorsunuz değil mi yerden? Yani benim gösterdiğim bu. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizin için o kadar uğraştım. Yani bu beğeniyi hak ettim ya. Niye gözükmüyorsa buralarda bug'dan dolayı galiba. Şöyle gördüğünüz gibi uçuyorum. Yerim. Yani videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar hızlı oldu. Ekranı böyle çok basılı tutarsanız çok her dakika havai fişek. Ben tek bir defa dokunup elimi çekiyorum. Bir daha defa dokunuyorum. Hatta bakın uçuyorum. Bakın böyle yere yaklaştım. Arkadaşlar bu arada Survivor çektim ikinci bölüm. O videoda gidip like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Survivor çektim işte. Ona da like atıp abone olmayı unutmayın. Hatta bir gün yükleyeceğim bundan sonra. Bu videodan sonra yüklerim onu da. Ona da gidip like'ınızı atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Yani tekrardan hepinizi seviyorum. Ya o kadar uğraştım yani. Yemin ediyorum konuşmaktan sesim ağrıdı. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Like atmadıysanız like atın.
Videoyu görüp de izleyip de çıkmayın. Gördüğünüz gibi öğrettim. Hatta son kez göstereyim. Arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın iki defa koşuyoruz. İki defa koştuk, zıplamaya bas. Ekrana elini basılı tut. Ondan sonra çek bir daha tut. Çek bir daha tut. Çek bir daha tut. Yani bu kadar basit. Şöyle hatta istiyorsanız dönerek de uçayım. Yumuşak iniş de nasıl yapılır biliyor musunuz? Şöyle dönün. Elinizi hiçbir şey ellemeyin. Sadece şöyle dönün. Oha dur, buraya değil yere doğru oluyor. Bir dakika göstereyim. Şöyle. Tamamdır. Bakın yumuşak iniş böyle yapılıyor. Yumuşak iniş de böyle yapılıyor. Tekrardan dediğim gibi videoma like atıp abone olmadıysanız abone olun. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Son kez de göstereyim. Kapatacağım artık. Arkadaşlar iki defa ileri bir de bak. Şimdi görüyorsunuz geriye bakın. İki defa ileriye koş. Bir defa sadece şu zıplamaya bassan yetiyor. Bakın bir daha dokunursanız o zıplamaya ölürsünüz. Elinizde eğer ölümsüzlük totemi yoksa. Yani ona basmayın. Bakın şimdi benim bak şimdi elimde ölümsüz totemi olmadan az önce ölümsüzlük totemi vardı. Tıkladım öldüm. Hatta göstereyim son kez anlamayanlar için. Dön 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 dön. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? İki defa tıklayıp bir defa zıplıyoruz. Kanat açılınca ekrana bakın. Hatta anlamayanlar için de şu şekil diyorum. Bakın iki defa koşun. Kanat açıldığı zaman ekrana sadece basılı kalın. Bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bir de bir daha böyle dokunursanız ölürsünüz eğer elinizde ölümsüz totemi yoksa. İndikten sonra basabilirsiniz. Ya da suyun önündeyken bakın. Şimdi su varken basacağım. Bir tane de su yokken basacağım. Öleceğim göreceksiniz. Şimdi şöyle bir uçayım. Bakın su varken tıkladım ama gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Şimdi susuz tıklayacağım. Şöyle tıkla tıkla tıkla. Çıkalım. Şuradan şöyle. Şimdi göreceksiniz. Şimdi zaten yerdeyken kanat açıldığı zaman sadece ekrana çift tıklamanız yeter. Bakın şimdi buraya bastım, bakın öleceğim. Neden ölmedik, bir dakika. Şeyden dolayı mı? Golden Apple yedim ya, bakın şu gitsin bir. 2 dakikası varmış daha. Bakın gördüğünüz gibi öldüm. Arkadaşlar dediğim gibi videoma like atmayı, like atmayı atmaysa konuşmadım. Videoma like atmadıysanız like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bugün uğraştım sizin için. Videoma bir like atıp bir de abone olursanız hepinizden teşekkür ederim şimdiden. Görüşmek üzere. Bay bay.